Atatürk, Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya bir mektup yazar. Devlette hiç para kalmadı. Şu anda içeride para temin edebileceğimiz bir kaynak da yok. Başka kaynaklardan para temin edinceye kadar Azerbaycan hükümetinden borç para almanızı rica ediyorum. Kazım Karabekir Paşa isteği Azerbaycan hükümetine iletti. Bu istek Azerbaycan ile Ankara hükümeti arasındaki ilk resmi temastı. Azerbaycan Türkiye'ye otuz sistern petrol, iki sistern benzin, sekiz sistern kerosin göndermiştir. Ve bundan sonra da savaş bitinceye kadar Türkiye'ye her ay üç vagon petrol ve kerosin göndermişlerdir. Ertesi yıl Mustafa Kemal Paşa'nın ricası üzerine Azerbaycan hükümeti Türkiye'ye beş yüz kilogram altın gönderdi. Bunun iki yüz kilogramı devlet bütçesine kondu, kalanı ise silah ve mühimmat almak için kullanıldı. Bu yardımlarla savaş içindeki ülkenin durumunda belirli bir düzelme oldu. Bütün bu yardımlardan sonra Azerbaycan devlet adamı Nerimanov'un Atatürk'e yazdığı mektup oldukça dokunaklıdır. İşte o mektup. Her gün kazanılan başarılar Türk halkının emperyalizmden kurtulma günlerinin yaklaştığını gösterir. Bu nedenle Türk halkını kutluyorum. Paşam, bizim Türk milletinde kardeş kardeşe borç vermez. Kardeş her zaman kardeşini elinden tutar. Biz kardeşiz ve her zaman birbirimizin elinden tutacağız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Karabağ sorununa müzakerelerle bir çözüm bulamazsak başka yollara